Evet, videoya gelmeden önce şöyle bir üyelerin isimlerini okuyalım bakalım. Styles.qv1907, Alexus, Serkan Alasu, Lagunas, Çolak 77, Onurcan, Samican.31. Şimdi videoya giriş yapalım. Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve yine Faction Wars'a gireceğiz. Survivor moda bir gideceğiz bakalım. Orada en son kısım kalmıştı. Bir tek burada şu an çekmediğim. En son kısmı yapmaya çalışacağız ama birazcık zor olacak. Çünkü şu anki verilen bonuslar var ya, pek de işime yarayacak şeyler değil açıkçası. Yani karakterin şu an Erron Black falan var. Random bir takım oluştuğu için birazcık sıkıntı yaratacak. Şöyle göstereyim. Ya çok da fazla kullanabileceğim bir şey yoktu açıkçası bu şeyler arasında. Reptile'e katmak belki bilmiyorum. Scarlet'tan daha mantıklı mı? Aslında zehirlemek evet işe yarayabilir ama yani hani az biraz kullanılabilir diye düşünüyorum. Scarlet da o kadar kötü karakter değil ama ya ekstraları falan yok. Hantal kalıyor. O birazcık sıkıntı yaratacak bize. Ekipman yönünden yine çok fazla zenginlik yok ama olduğu kadar diyelim. Şöyle bir göstereyim ekipmanları da size. Pardon, şöyle yan yana direkt kayaraktan göstereceğim. Elimden geldiği kadarıyla recovery'e önem verdim. Hatta şundaydı galiba %100 recovery falan vardı. Bu da iş yapıyor. Rain çok işe yarıyor burada. Mortal Kombat 11 Rain'di galiba %400 recovery veren manyak bir şey yani gerçekten. Talents'ı da şöyle göstereyim hemen girmeden göstermiş olayım. Şunun en sonuncusuna veremedim maalesef. Yetişmiyor Talents oraya kadar. Defansif gidip yine aynı şekilde bu teamwork'ü falan da açtım elimden geldiği kadarıyla. Umarım işe yarar diyelim. Şöyle bir devam edelim bakalım. Karşımızdaki şu an güçsüz geliyorlar ama 15 savaş olacak burası abi. Ve gerçekten zorlayacak büyük ihtimalle. Erron Black'i almamın sebebi yani Reptile yerine en azından birinci yeteneğimizle birlikte şey yaparız. Bu ne o? Cripple vuruyor ya. O Cripple çok değerli abi. Hani düz vuruşlarla canımızı yakabilecekler. Bir de elimden gel canımı hiç azaltmak istemiyorum bu arada. Block Breaker falan çalışıyor bu yetenekte. Mesela şu an rahatız. Bol bol kritik de verdim ona aynı zamanda. Canımız yüksek değil evet. Can barını çok şey yapmadım, umursamadım Erron Black'te ama recovery'si falan var. Yani olmadı bilmiyorum. Scarlet'a mı vermiştim o yüzüğü? Raiden'a mı vermiştim? Bir saniye bir bakayım. Kalkan olayı var. Böyle, ama rakip yüklenirse güzel olacak gerçekten. Teşekkür ederim oyun. Raiden'a vermişim abi. Böyle bir Erron Black hasar yediği anda hemen Raiden'a doğru kaçacağız. Öyle yapacağız. Yani orada canını dolduracak o. Sonra geri gireceğiz öbür roundda falan. Böyle düşünüyorum şimdilik. Elimden geldiği kadarıyla hepsine can yenileme şeyleri vermeye çalıştım. Yetenek attıkça can yenileme olayı var ya. Şansla tabii ki belli bir şansla yenileniyor. Gene de az can yenilemesi burada az oluyor. Survival modda bayağı bir kısıyorlar o durum ama şöyle ben vurayım şunu hiç acımadan etmeden yapıştırıyoruz abicim. Kritiğimiz şu an yerinde. Güzel kritik vuracağız. Çünkü kalkanı işte bu kalkan olayı mesela can sıkıcı bir durum. Şöyle bir ama öyle artık yani uzatma. Tamam. Şunu bir vuralım. Evet yine kalkanı çalışıyor. Raiden azıcık geçeyim. Şöyle bir blokta kalalım. Canımız iyi bunda. Artık kalkanımız var. Bayağı bir rahatlatacak bizi Raiden. İyi miktarda kurtaracak. Artı şu girerkenki vurduğu yüzde kaç vuruyordu ya? %33 mü ne? Tak diye indiriyor ya böyle. O çok güzel bir olay abi.
Yani bu şey Black Friday teklifleri falan çok sıkıntı oldu ya. Yani bilmiyorum. Şu an ayın 29'unda çekiyorum bu videoyu. Saat 18:19. Şu an 6'ya 19 geçiyor. Daha yeni teklif gelecek mi orasını bilmiyorum ama geleceğini de çok düşünmüyorum açıkçası. 28'inde bitecek demişlerdi çünkü. Aslında oluşan rezillikten sonra yeni teklifin gelmesi gerekiyor. Çünkü bir gün boyunca paket açılamadı abi. Ve bir günde gidip hali hazırda olan paketi indirime soktular. Yani çok büyük rezillikler bunlar. Bir tanesi mi isteyecek mi lan? Bir tanesini mi istedi ama önemli değil. Buraları şey yapmadan bu arada. Yani düşünmeden geçeceğiz. Çünkü oyalanacak şeyimiz yok. Direkt geçin abi burada. %1 bile canınız oynamamasına dikkat edin yani. İleride ne kadar zorlanacağımızı göreceksiniz. Böyle Jade'li falan takım geldiğinde mesela veya Circle of Shadow Liu Kang geldiğinde birinciye. Mesela şu an Kabal'ım yok. Kabal beni kurtaramayacak stun'dan. Ve herhangi bir stun loop'a sokarsalar böyle batır. Bak mesela direkt 9. evrim karakter falan geldi böyle. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar puanımız vardı bilmiyorum da muhtemelen sıfırdı abi. Bu daha hiç oynamadım. Bu videodan sonra artık Lord Raiden kanalına zaten bu Survivor modla ilgili videolar gelmeye başlayacak. Sırf bununla birlikte başlatayım diye bekliyordum. Survivor modun bu kısmını ilk defa oynuyorum zaten. Daha önce oynamış mıydım hatırlamıyorum ama burada bayağı bir puan kasılabiliyor. Tabii ki elde olan Diamond'lara göre zehirleneceğiz bu arada. Bu iyi olmadı. Bunun zehiri aynen tamam. Zehiri çok fazla vurmadan öldürmemiz gerekiyordu. Yüzdelik oranla vurduğu için. Şimdi diğer maçın başında mesela direkt Raiden'a geçeceğim. Çünkü hem başlarken Power Drain vururuz hem de Erron Black'imiz iyileşsin birazcık. 8. evrim olması birazcık sıkıntı çıkartacak bize. Bayağı bir sıkıntı çıkartacak açıkçası. Çünkü yani dert oluşturacak abi. Şimdi 10. evrimle 8. evrim arasında ciddi farklar oluşuyor. Çünkü 10 seviye artı 2 evrim farktan bahsediyoruz. Bayağı bir dert bu durum. Direkt Raiden'a gireyim. O zaman bayağı bir vuracaktır Kotal Kahn'a. Şöyle bir geç bakalım kanka. Aynen. %60 canla başladı abi direkt. Mükemmel bir olay ya. Hasar yönünden çok iyi olmayacağız Raiden'la. Aşırı hasara yönelik gitmedim. Vampirizm falan var gene. O da birazcık kurtaracak bizi. Şöyle bir canı iyiymiş bu arada lan Kotal Kahn'ın. Şeye geçmesini bekleyeceğim bu arada. Şunu şöyle bir atacağım. Bunda zaten belli bir miktar iyileşme de var. Erron Black'e geri geçelim bu arada. Buradan bir Cripple'a gerek var mı hatta? Dur şunu atayım direkt. Öldürür zaten bu büyük ihtimal. 29.000 vurur ya, her türlü vurur. Aynen. Fazla fazla vuruyor zaten çar. Ama ölecek mi? Kalkan olabilir. Güzel. Öküz gibi vuruyor. Bu döngü içerisinde oynamaya çalışacağız. İşte Jade gelirse büyük sıkıntı yaratacak bize. Veya Scorpion. Mortal Kombat 11 Scorpion gelirse yaka yaka bizi bir halledecek. O da bir sıkıntı tabii ki. Team Burn atıyor bir de o. Team Fire. O da bayağı bir sıkıntı. Karşısı da böyle çok da kolay değil bu arada. Sonya Blade direkt vuruyor muydu lan Red Card'ı? Vallahi Red Card'ı direkt vuruyorsa aslında Skarlet'la yerini değiştirebilirdik ya. Neyse. Skarlet yan çarımız olacak. Yani en son şey yapacağız. Şöyle bir geçebiliyorsam bakayım. Direkt vuracaksın mı kanka? Aha. Tamam. Geçişimizi de yaptık. Giderken de vuruyor. O da güzel bir olay tabii ki. Dispel'le birlikte aslında bayağı bir rahatlayabiliyoruz ya bunda. Tamam. Şöyle bir devam. Red Card'a sen vurmuyor muydun ya? Vuramadı ama niye öyle oldu? Erron Black'le mi alakalı lan o? Niye vuramadın sen harbiden ya? Böyle bir... Ay vuramadık. Kötü oldu. Oy %20 canımız gitti bir hata yüzünden. Şu saçmalığa bak. Erron Black baba geldi. Oh oğlum. Güzel çarsın ya. Vallahi güzel çarsın. Block breaker'ımız var orada. Sıkıntı olmayacak. Birazdan kıracak onu. Fıtı fıtı fıtı. Güzel. Ha, Bone Shield'ı çalıştı. Tamam. Şöyle Scarlet'a geçemedik de. Mükemmel ötesi. Tamam. Scarlet'a geçtim. O canlı falan filan şu anki yani emerken yan taraftan iyileşmeler olacak. O da güzel bir olay bizim için. Tamam. Ama kalkanına seni tüküreceğim şimdi. Ben şunu bir atayım sana. Oyalayayım o sürede. Tamam. Devam. Kalkanı bitti. Güzel. Öldürdük abi. Tatlı. Raiden birazcık şey oldu. Canı azaldı ama o dert değil. Erron Black'te azıcık takılırız. O sırada Recovery ile birlikte %100 recovery var Raiden'da. Hızlı iyileşecek o yüzden. Talents'tan falan da recovery'yi zaten bol bol verdim. İyileşsinler diye. Çok önemli. Burada çok fazla çalışıyor recovery ya. Çok hızlı iyileşiyorsunuz abi. Çok değerli. 430 bin puan şimdiden almışız. Güzel. Daha 7. maçta yarısındayız. Gittikçe bu artacak. Scorp bir şey. Sub-Zero geldi. 10. evrim. Dikkatli olmamız lazım. Elimizden geldiği kadar hemen öldüreceğiz. Erron Black'in canı full herhalde ya. Full mü kanka canın? Full. Tamam. Ay iyi. Ay bir tane de kaçırdım. Ha yok kaçırmamışım. Güzel. Bu çok güzel bir olay. Aa yansıtıyor bu şeyleri, yetenekleri. Dur Raiden'a geçmemiz lazım. Oğlum sen niye bu kadar sıkıntısın? Dur. Şöyle bir atayım ben sana. Tamam. Aslında birinci yeteneği atmam lazım ama bekletiyorum. Dispel'i gerçi ah gerek yoktu. Block Breaker var mı lan bunda? Var. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam. %94. Şöyle bir geçelim bir daha. Ay Erron Black ölürse çok büyük yandık. Harbiden çok büyük yandık. Evet. Ay attı onu bir de. %20, 233 bence öldüremez bu arada. O kadar vurabileceğini düşünmüyorum. 233 vurdu yani 10k falan vursa canımız 10k'dan fazladır diye düşünüyorum da. Aynen. Tamam. Şimdi birazcık oyalanacağız. Az biraz oyalanacağım. Şöyle. Erron Black'in canının dolmasını istiyorum. Aynen. Aynen kanka aynen sen devam et. Çünkü çok az vuracak zaten. Dert olmayacak o yüzden. Kanka sana da şöyle bir. Şimdi direkt Raiden'a geçeceğiz Öbel. Başladığımız gibi. Veya Scarlet'a bakalım. Duruma göre değerlendireceğiz. Erron Black'in canının birazcık iyileşmesi gerekiyor. Ciddi sıkıntı oldu o ya. Yüzde kaçla çıktık? %10 falandı galiba canımız değil mi çıktığımızda? Dur bakalım bir roundda ne kadar canımız yenilenecek. Çok sıkıntı mesela daha bu başlarda böyle. Bu çok kötü aslında biliyor musunuz? Hani normalde 12. 13. savaşta bunları yaşamam lazım. Oha canı ne biçim iyi. Hayvan evladı bu ne lan? Çok iyileşmiş ya. Bu kadar da gerçek. <laughs> Oğlum %70 cana geri gelmişsin ya. 3 saniye falan durdurduk yani alt üstü.
Fight'a bastım bu arada. Birazcık serverlarda bokluk var. O yüzden geç geliyor. Şimdi Erron Black'i birazcık yaşatabiliriz. Çok az. Bir cripple vurana kadar durabilir kardeşim. Ay keşke ama bok gibi vurmasaydık değil mi? Oğlum onu nasıl kaçırdım lan? Girerken vuramadı, gördünüz mü ya? Vurmadı değil mi o hasarı? Raiden'ın hasarı kaçtı abi. Erron Black bu arada fullendi mi lan? Hacı niye full gibisin? 84. Ay keşke girmeseydik ama neyse. Şunu bu arada az vursam olur aslında. Az vuracağım. Ölmemesini istiyordum da çünkü canının gitmemesini istiyorum Erron Black'in. Neyse önemli değil. Şöyle geçeceğiz. Çıkarken de vuruyor paşa ya. Of of of. Oğlum girerken öldürdüler zaten ya. Ulan ne kitapsızsınız be. Güzel takım aslında ha. Scarlet bir boka yaramıyor tabi de. Yan tarafa böyle. Ya bu hesabı elimden geldiği kadarıyla çok hızlı geliştirmeye çalışıyorum. Paketleri falan geldiğince açıyoruz zaten de. Oyun sağ olsun paket konusunda pek bir yardımcı olmuyor. Bok gibi sınırsız paket falan da getirmediler zaten. Her şey sınırlandı üstüne. Diamond oranları çok fazla kısılmıştı bence. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Bence durum böyle abi. Bunun Block Breaker yok muymuş ya? Yokmuş ama çok da önemli değil. Bence durum böyle abi. Bunlar indirimli paket getirdiğinde oranları kısıyorlar. Çünkü o kadar boktan oran olmaz. Yani ben 3 paketten falan hiç diamond çıkartamadım ki en kötü ihtimali %10'du. Öyle bir durum var. İmkanı yok ya. Yani haftalık gelen paketlerden kesinlikle bir tane iki tane diamond mutlaka çıkıyordu böyle. Ama bunlar da çıkmadı. Ben durumu gerçekten anlamadım. Mantığım da kavrayamadı. Mortal Kombat'tan bir Jade gelmiş bu arada. Bu iyi değil. İyi değil bu. Burayı kazanırsak aslında bayağı güzel. Ekipmanlarımın çoğunu kullandım ama böyle bir bokluk var. Karakter iyi değilse mecburen böyle ekipmanları şey yapıyoruz abi. Harcıyoruz. Yapacak bir şey yok ama ekipman şey yapma var. Kurtarmalar falan var oluyor. Kötü attım yine ya. Allah kahretsin. Şunu yani bir beceremedim. Ama bloktayken de galiba o cripple'ı vuruyoruz ya. O çok tatlı bir olay. Şöyle bir daha bir fazla fazla vuralım. Abime cripple'ı vuracağız abi. Bol bol vuracağız. Hiçbir şey yapamıyoruz yani şu an. Düz vuruş sadece beni üzebilir. Öbür türlü üzemez abicim. 48.000 vurdu. Şuna bir geç. Girerken şimdi bir de Raiden vursun. Of, %50 canla başladı oyun adam. Oğlum çok güzelsin Raiden, bayılıyorum sana ya. Oğlum çok iyi karakter lan. Vallahi çok tatlı bir olay ya. Şu girerkenki vurma olayları var ya, bu Thunder God'da da olması lazım. Bu da çok ya çok güzel bir durum ama az vuruyor tabii. Thunder God bunun kadar vurmuyor. Yuh. Ananı avradını. Tek attı lan. Stun'la vurdu. Bone Shield çalıştı da Allah'tan. Dur bakalım şöyle bir. Belki recovery atarız buradan. Atamadık abi. Öldüreceğim mi lan direkt bir de? Allah kahretmesin seni. Tekledi aslında, güzel olay da. Kanka biraz fazla vurdun ya. Ben azıcık daha şey yaparsın diye düşünüyorum. Erron Black'e geçip cripple vururum diye düşünüyordum Jade'de de. Raiden'ın canını doldururuz diye düşünüyorum. Neyse çok da önemli değil bu arada. Hani Gene şeyiz. İyiyiz, dert değil. 5 savaş çok fazla bu arada. Yani çok zor dayanacağız bunlara. Ve şu an bonusu da zaten tam alamıyoruz. 4.8 alıyoruz. Yani 3, 3 yok 3 değil de 2.6 mı falan az alıyoruz yani şu anda. 2 nokta kaç oluyor la? 2.4 oluyor. %2.4 daha az alıyoruz. O 2.4'e bakmayın bu arada. Bayağı az aslında oran. Oynatıyor yani. 125.000 falan geliyor. Şimdi o 2.4 olsa 160.000 falan gelirdi buradan. Belki daha fazla. O yüzden yani çok fazla şey yapmamız gerekiyor. Oran 7.2'ye kadar çıkartın abi. X, 1.6x yazıyor ya. Oranı 7.2'ye kadar çıkartın ya. O gerçekten iş yapıyor. Şöyle hemen şunu vurmam lazım. Çok büyük sıkıntı olacak. Dördüncü yeteneği de bunun açık bu arada. Ya dördüncü yetenek yok tabi de. Barı açık sadece. Elimden geldiği kadarıyla vuracağım bakalım. Raiden'ın canının dolmasını bekleyeceğiz azıcık. İyileşsin abicim. Şey yapmayacağım, oyalayacağım. Şöyle birazcık biriktirelim bu sırada. Tamam. Oyalayabildiğimiz kadar oyalayalım. Tamam, önemli değil. Şunu bir vurayım hemen. Reptile'ı Cripple'a geri sokalım. Raiden'ın canı ne kadar olmuş? %100 olmuş abi. Recovery'yi görüyor musunuz? Mükemmel değil mi ya? Ben bayılıyorum abi şu olaya. Şimdi bu fazla vuramayacak bana. Kalkanım kurtaracak beni burada bir miktar ama Reptile'e güçlüymüş. Onu da söylemem lazım. İyileşmemiz çok az. Vampirizmden çok az kazanacağız. Zehirlendik çünkü. Şunu bir atayım ben hemen Hacı dayı sana. Hiç, aha, onda da bu arada Raiden var. Bu da birazcık sıkıntı. Erron Black Baba da geldi. Şöyle bir geçelim. Güzel. Onu dodge'ladık bak. O olay bayağı iyi oldu ama %58 cana düştüm. Cripple'ı ben sana hemen vurayım da kanka. Sen ne yapıyorsan yap ondan sonra. Zaten bir özelliğin kalmıyor pek. Şöyle bir geçeyim. Girerken çıkarken sürekli vuruyor. Stun'a soktu. Şuna bak ya. Lanet bir karakter gerçekten. Erron Black çok iyi abi ya. 8 evrim olmasına bayılıyorum yani. Onu bir de 9-10'la yaparız yakında. Hellspawn Scorpion'un bu arada 10 oldu mu bilmiyorum ama 10 olmak üzere. O da iyi ve burada çok fazla işimize yarayacak. Yine Spec Ops Scorpion'um 10 olmak üzere. O da bayağı tatlı. Circle of Shadow, Liu Kang falan 8'de şu an. Yine 8'e yakın evrimli Diamond'lar var. Kuleyi de bol bol yapmaya çalışıyorum ki çıksın abi. Liu Kang'i değil de ben en çok şu an fulllemek... Kör başladık bu arada oyuna, bu kötü oldu. Şu an en çok fulllemek istediğim karakter benim Strike Force Johnny Cage. Bu arada bu bayağı bir kötü. Raiden'e hemen girmem lazım. Aslında abi ama bastım sanki ben ona ya oyun. Karakter ölmüş olacak. Muhtemelen ölecek bu. Kalkanımız çalışırsa çok çok yardımcı olacak bize. Çünkü bu ayı bizi öldürür. Öbür türlü bu ayı bizi öldürür. Vurur yani o hasarı. Kalkan çalışmadıysa çok güzel abi. Mükemmelsin oyun. Güzel. Ben onun canını bir şekilde yenilerim. Dert değil. Bunun da mı kalkanı var lan? Evet. Kendi şeyinden aldı. Yüzde gene de fazla vurduk ha. Güzel. Oyunda olması birazcık iyi bu arada. Yani şu an Shao Kahn'ın birazcık yaşaması iyi. Çünkü Erron Black'in iyileşmesi lazım. Zaten %1 bile değil. Sadece bir candaydık abi. Bakalım nereye kadar yenileyebileceğiz. Bunu da görmüş olalım. Baba yandan yardım ediyor bize. Güzel. Sürekli bölmesi çok güzel bir olay bu arada var ya.
Şöyle. Ay kendime yansıttım. Birazcık kötü oldu bu. Neyse tamam. Önemli değil. Güzel. Körü vurdu ama çok da önemli değil. Şöyle bir geçelim. Scarlet ablam da bu arada güzel vuruyor gayet. Onu da kullanacağız. Vurdu yani, öldürdü öküz gibi. Erron Black'imiz birazcık şey oldu. Canı bilmiyorum kaç ama yine Raiden'a gireceğiz hemen. Mantığı çözdünüz zaten abi. Bir de karşıda şey varsa bu Injustice Raiden olur, Classic Raiden olur, gereken yıldırım vuran karakterler varsa ananı avradını, çok kötü geldi karşı takım. Wow. Bunlar baya bayağı zorlayacak bizi bunlar. 1.19 milyon puanımız var. Bu hafta elimden geldiği kadarıyla kasacağım. Bugün eğer indirim gelmemiş olursa muhtemelen bugün bir maç daha yaparım. Onu Lord Raiden'e yüklerim. Oradan da yapacağız. Genelde buraya oynamayacağım bu arada. Elder'da şu an çok fazla bu hesap kurtaramıyor kıçını. Kendi kıçını toparlayamıyor. Şimdi Erron Black'le önce şeyi vuralım. Cripple'ı vuralım. Cripple'dan sonra hemen çıkalım. Red Hammer var zaten bunda. Direkt basamayacağım bu arada. Bu Fire'la başlayacağı için gücüm hemen tükenecek. O yüzden iki tane vuru böyle atmam lazım. Aynen. Şöyle Cripple'ı vurmamız lazım. Team Fire atıyor bir de bu. Bayağı bir kötü bir olay. Aha mesela bu mallığı yapmayın mesela abi. Oo, ekipman da vermiş buna. Bayağı bir sıkıntı olacak. Friendship'in olması çok kötü ya. Gerçekten çok kötü bu arada. Çok çalışıyor bu. Sıkıntılı bir olay. Tamam. Sürekli çalışmayacak diye umut ediyorum. Güzel. Bir tane miss attım bu arada. Onu gördünüz mü? Onu nasıl mümkün olabilir ya? İmkansız yani. Şimdi şuna girelim ve direkt bunu vuralım. Blokta kalsa bile sıkıntı yok. Block breaker'ımız çalışıyor zaten yetenekte bile olsa. Erron Black'in boyu çok tatlı. Çok mükemmel. Tamam. Block breaker adam da varmış. Of, sana vurdu. Sana soktu bizi. Hemen çıkmam lazım. Abi çık. Yapma yapma. Kalkan çalışmazsa sıçtık. Çalıştı mı? Çalışmadı. Geçmiş olsun. Bayağı bir kötü oldu bu arada. İyileşecek bir de bu aptal değil mi? Allah kahretsin. Şunu bir atayım ben dur. Erron Black'i bu arada Revive'la birlikte kaldıracağım. Onu bir şekilde kaldırmam gerekiyor. Revive'ı kullanacağız. Bende olması lazım. Reklamı izlemiştim bunda birazcık. İllaki vardır diye düşünüyorum ama. Kanka iyileşmen ne zaman biter tahmini? 175 yıl daha iyileşecek misin yani, onu demek istiyorum. Şimdi Allah kahretsin ekstra. Ay şimdi küfür edeceğim ama ha. Hala iyileşiyor ya. Kitapsızlara bak. Oo, stana sokamadı. Kanka ben de oynayayım mı birazcık? He? Olur mu? Vallahi azıcık da ben oynasam ha. Oyun. Adam bu arada bayağı iyiymiş ya. Harbiden bayağı iyiymiş. Şuraya bir geçelim. Ekipmanları falan da güzelmiş Adi'nin. Ama öldürdük bu sefer. Kalkanı yoksa eğer. Geçmiş olsun kardeşim. Bakalım var mıymış kalkanın? Yokmuş. Tamam. Raiden gene fullledi canını. Reduced Health'la birlikte şey bu geri alabiliyoruz şeyimizi. Reduced da değil pardon. Reduced gerçi aynen. Alıyoruz geri. Erron Black'imiz öldü. Ben onu Revive'la inşallah kaldırabileceğim. Vardır umarım ya. Yoksa sıkıntı olacak. 100 item diyelim de bakalım var mı?
Revive'ım 12 tane varmış abi. Güzel. Ah, Allah kahretsin, health kullandık. Püh. Yanlış bastım bir de. Allah kahretsin. Zaten şeydi abi. Revive'ı kullan kanka. Bir tane reroll atmayalım. Tamam. Karşı takım da. Karşı takım da takım yani hacı. Şöyle yapalım. Gerçi cripple yiyoruz ama ya. Başlar başlamaz cripple vuramıyordun değil mi lan? Strike Force Johnny Cage kurtaracak. Şimdi burada bir plan yapmamız lazım. Girdiğimiz gibi hemen hemen Iron Black'le vuracağız şeyi. Ama çıktığımız gibi, gerçi o karakter değiştiğinde cripple yiyordu. Ben değiştiğinde yiyor muyum lan? O değiştiğinde yiyor olmam lazım. Hacı dikkatli oynayacağız. Çok dikkatli oynayacağız. <clears throat> Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama altın takımla kurduğumuzda 5.7.2x'e kadar getirdiğimizde şeyi buradan daha fazla puan kazanabiliyorduk. 2.5 milyon puan kazanmıştık abi. Şimdi şunu hemen vuracağız. Hemen Allah kahretsin, yerlerini değiştirmişim. Allah kahretsin. Deathmark yok. Deathmark yok. O yüzden mecburen şey yapacağız. İki kere öldüreceğiz bunları. Yapacak bir şey yok abi. Tamam. Ama Cripple'ımız var. Bu arada ses bug'ı hala devam ediyor Scarlet'ın. Tamam. Çok önemli değil bu olay. Cripple'ı bana vurdu ama can yenilemesini engellemem gerçekten mükemmel olabilirdi. Muhtemelen yenileyecek o canı. Ona çok da... Bir dakika, şunu deneyebilir miyim? Denedim abi. Güzel de oldu. Hemen stun'a sokamadık ama çok da bu arada dert değil. Bir daha vurdum mu şunu. Çıkıyor ama ben bunu kurtarabilecek miyim? Güzel. Power Drain. Tamam. Power Drain'i vurduk. Şöyle bir atalım. Bekleyeceğim. Dokunulmazlığı gitsin. Şunu şimdi vurabilmem lazım. Blokta kalması çok da büyük bir sıkıntı değil. Birazcık daha kurtaracağız. Tamam. Gayet iyi oldu. Weaken'ı vurduğumuz için. Şimdi o bana fazla vuramayacak aynen. Fazla vuramayacak dedim. Yani bu olmasa mesela ölüyoruz. Güzel. Bone Shield çok mükemmel çalıştı var ya, anlatamam. İnanılmaz ötesi iyi çalıştı abi. Öyle böyle değil ama şey yedik. Snare yedik. Bu da bayağı bir kötü oldu bizim için. Yani. Şimdi Raiden'ımın ölmemesi lazım. Raiden'ım ölürse büyük sıkıntı yaratacak bana. Allah kahretsin, bastım ama yeteneğime. Öldü. Allah kahretsin. Oh kardeşim. Power Drain de at, şey de at. Gel suratımıza tükür ya. Block Breaker da çalışmayacak ki. Öldürdü mü? Öldüremedi ama öldürmüş gibi oldu. Snare de vuruyor. Oğlum şimdi küfür edeceğim ya. Vallahi sıkıntıymış karşı takım. Bayağı bir zorladı bizi. Şu Allah'ın belası Cripple gitseydi be. İki karakterin birlikte ölecek galiba bu maç. Girdiği gibi şey yapmam lazım. Kanamadı değil mi o? Heh. Mükemmel gerçekten.
Snare'ım ne zaman gider hocam ya? Ha, gerek kalmadı. Güzel. Fazla kombosuyla öldürdük ama Revive'ı bir daha kullanabilecek miyiz ya? Bir maçta iki Revive atabiliyoruz mu lan? Vallahi bilmiyorum. Sıkıntı olacak. Eğer öyle değilse bonusumuz bayağı bir kısılacak. Artı Raiden'ımız olmadığı için bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Bayağı bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Revive'ı evet kullanamazsın diyor. Allah kahretsin. Püh. Püh. Harbiden kötü oldu. Şimdi burayı nasıl bitireceğiz biz? Oh, yenildik abi. Nah bitiririz gibime geliyor. Dur bakalım. Şansımızı deneyelim abi. Çok aşırı iyi oynarsak belki bir şeyler olur. Puanımız da kırıldı bu arada. Bak 85 bine düşmüş. Normalde şu an 200 binlere yakın olması lazım oranın bir round'un. Yani şimdi fire efektine tutulacağız. Onları öyle bir efekt tutarsak bir de şey olacak. Şunu bir atayım ben hemen de. Gene bok gibi bu arada kaçırdım şeyini. Neyse tamam, çok da önemli değil. Kabal Block Breaker uygulayabilirse bana birazdan bu karakterim ölüyor zaten. Öyle bir sıkıntımız var. Cripple'ı çok fazla vurduğum için sıkıntı yaşamayacağım ama şunu gene bir vuralım. Hemen bloğa geçtim. Tamam, çok güzel oldu bu arada. Allah kahretsin ya. Karakteri değiştirmek için bloktan çıkıyorum. Yani oyunun yaptığı salaklığa bak abi. İnanılmaz ya. Buna gene iyi vurduk Cripple'la birlikte. Allah kahretsin. Aha. Heh, bir de sen şimdi bizi şey yapmasın. Güzel, tamam. Çıkabildim. Bu da bir şey abi. Bir can da şu an ama yapacak bir şey yok. Artık ne kadar şey yapabilirsek diyeceğiz. Tamam, Cripple'ı vurduk, bu da bir şey. Oh, canlarımız da bayağı bir gidiyor. Beni bölüyor bu arada. Ben düz vuruş yaparken beni bölemez bu arada. O mümkün değil. Çünkü animasyonu çalışmadı. Animasyonu çalışmazken onu yapamaması gerekiyor ama tabi geliyor ki oyun bok parçası olduğu için bu tarz hatalar oluşuyor. Heh, sen bir de iyileş paşam. Oh, yarasın paşama ya. 125 bin bloğunu kırarsa vurur bu arada. Bloğunu kıramadığı için bok parçası gibi kaldık. Güzel. Aferin oğlum. Bir de iyileşiyor. Yenildik galiba burada ya. Vallahi yenildik. Aga be. Ulan yenildik ya. Tüh. Suratına tüküreyim ben böyle işin. Yapacak bir şey yok. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. 14'e kadar gelebildik. Yani bu serinin devamı gelecek bir şekilde. Aa, yeni rekor falan filan diyor da. Ah ah ah, kötü oldu. Kaç milyon vurmuş lan? 2 milyon 964 bin hasar mı çıkarmışız Raiden'la? Aynen. Her şeyin maksimumu 10'da 170 bin can yenilemişiz. Gerçi şeyle Erron Black'le 310 bin yenilemişler abi. Maksimum buradaymış. Yani abi ya. Bilemiyorum valla. Ekipmanlarımız da kırılmış oldu. Puanımız 1.50 milyona kaldı. Maalesef. Bunu ne veriyorsun mesela kanka? Ne verebilirsin ki bana? Hani Fittest Support Card diyor bir de, şuna bak. Utanmaz gibi de şey yapıyorlar. Yani Elder Savaşı daha iyi bir kısım geldiğinde bir kere daha deniyor olacağım. Fatal kısmından bu arada Lord Raiden'a bol bol çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmişse unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.